Çok değişkenli fonksiyonlarda kapalı bir bölge için mutlak maksimum ve minimum bulma. Bu videomuzda çok değişkenli fonksiyonların verilen kapalı bir bölge için mutlak maksimum ve minimum değerleri nasıl bulunur onu konuşacağız. Öncelikle neden bahsediyoruz kısaca bir açıklayalım. Bir fxy çok değişkenli fonksiyonu düşünelim. Burada karşımıza gelecek olan fonksiyonlar iki değişkenli fonksiyonlar olacak. Bu fonksiyonların girdileri xy düzlemidir. Çıktıları ise z'deki değerlerdir. üç boyutlu koordinat sistemini çizdiğimizde burası x, burası y, burası da z. Z eşittir fxy. Fxy sonuçları bize z koordinatını verir. Şimdi fxy fonksiyonları sonuç olarak birer yüzeydirler. Şimdi rastgele bir yüzey çizdim. Bu sonsuza kadar normalde devam eder x y düzleminin tamamı için tanımlıysa. Şöyle bir fxy fonksiyonu ele alalım. Bu fonksiyonun mutlak maksimum ve minimumunu bulabilmemiz için mutlaka bir kapalı aralık tanımlanması gerekir. Girdilerimiz x y düzlemi üzerindeki noktalardır. Eğer ki burada herhangi bir bölgeyi kapatmadığımız zaman, yani x y düzleminin tamamında baktığımız zaman, bundan önce işlemiş olduğumuz çok değişkenli fonksiyonlarda yerel maksimum, yerel minimum ve eğer noktalarını bulma fikirleri devreye girer. Yani herhangi bir kısıtlanan x y düzlemi üzerinde bir bölge yoksa o zaman yerel maksimum, maksimum, yerel minimum ve eğer noktaları tespiti fikirleriyle hareket edilir. Fakat biz burada girdileri belli bir bölgeyle sınırlarsak, bu bölge bir dikdörtgensel bölge olur. Yani bu bölgeden koyduğumuz x y'lere karşılık gelen çıktılar içindeki en büyük ve en küçük değer nedir? Bunun üzerindeki noktalardan hangisi en büyük veya en küçük yapar gibi soruları bize bir bölge tanımlandığında cevaplayabilmekteyiz. Bu dikdörtgensel bir bölge olabilir, üçgensel bir bölge olabilir, dairesel bir bölge olabilir. Yani bu dairesel bölgenin içindeki noktalara karşılık gelen değerler içindeki mutlak maksimum minimumun peşindeyiz. Mutlak burada olabilecek en büyük anlatılması için kullanılmakta. Şimdi yani bizim bir fxy fonksiyonumuz var işin özünde. Fonksiyonun ne olduğu çok önemli değil. Herhangi bir denklem gelebilir buraya. Biz bunu girdileri açısından sınırlanmış, girdileri sınırlanmış bir bölgede Fxy'nin mutlak max minini arıyoruz. Fxy'nin mutlak max ve minini arıyoruz. Aranıyor diyelim. Buradaki girdileri sınırlanmış bölge olduğu zaman hangi fikirlerle hareket edeceğiz? Bu girdileri sınırlanmış bölge bir dikdörtgensel bölge olabilir. Bu bölgenin içindeki noktalardan hangisi bu fxy'yi en büyük yapar? Hangisi en küçük yapar? Bunu tespit etmenin peşinde olacağız. Bir üçgensel bölge düşünelim. En çok sorulanları üçgensel ve dörtgensel bölgelerdir. Yaygın biçimde sorulanları diyelim. Ve Lagrange çarpanı metodu da işlendikten sonra Calculus iki derslerinin en favori sorularından birisi ortaya çıkar. Dairesel bir bölgede mutlak maksimum minimum sorulduğu zaman fxy fonksiyonunun bunun içine Lagrange çarpanını ekleme işi girer. Aynı anda iki tane başlığı sordukları için birçok üniversite hocasının en çok tercih ettiği soru tipidir. Bunun örneği Lagrange çarpanları metodu örnekleri içinde var. Bunun Lagrange çarpanı kullanılmadan çözümüne dair bir örnekte çekilmiş durumda zaten. Önce örnekleri çektim bu konu için. Şimdi konu anlatımı geliyor. Bunun Lagrange çarpanı kullanılmadan çözümü de var ama çok sağlıklı değil. Nokta kaçırabilmekte. O çözdüğüm örnekte de kaçırmış olabilir. O örneği de Lagrange çarpanları metoduyla denemek sağlıklıdır. Şimdi burada nasıl bir gidişatımız olacak? Onu konuşalım. Bir fxy fonksiyonu girdileri sınırlanmış bir bölge söz konusu. Bu bölgedeki noktalardan hangisi bunu en büyük, hangisi en küçük yapacak? Birinci adım, bu tip sorularla karşılaştığımızda bizi sınırlayan bölgeyi çizmeliyiz. Bizi sınırlayan bölgeyi çizmeli ve tüm sınır fonksiyonlarını belirlemeliyiz. Tüm sınır fonksiyonlarını belirlemeliyiz. Bazen zaten verilen şeyden çıkar. Bazen çıkmaz. Sadece üçgenin köşelerini verirler. Biz bu denk, e, bölgeyi sınırlayan doğruların denklemlerini yazmamız gerekir.
Yani buradaki sınırlanan, sınırlayan bölgeyi çizdik ve buradaki bütün sınır fonksiyonları, burada dört tane var mesela, her birinin denkleminin ne olduğunu belirlemeliyiz. Üçgende de aynı şekilde çizdik. Her bir sınır fonksiyonunun denklemini onu belirlemeliyiz. Çünkü o ilerleyen adımlarda kullanılacak. İkinci adım, bizi sınırlayan bölgeyi çizdik. Şimdi mutlak max min adaylarını belirleyeceğiz. Mutlak maksimum ve minimum adayları belirlenir. Bu adayları belirlemedeki üç durum olacak. Birinci durum, bu kapalı bölgenin köşe koordinatları direkt fxy fonksiyonunu mutlak maksimum ve minimum yapan adaylardır. Köşeler. Köşe koordinatlarını belirleyeceğiz. Çemberde köşe olmadığının farkındasınızdır. O yüzden orada köşe koordinatları olmayacak. Orada çember yayı üzerinde bunu max min yapanları Lagrange çarpanı metoduyla halledeceğiz. Birinci durum, köşe koordinatları koordinatları direkt adaydırlar. Onları belirleyip yazacağız. Bu adayları en son götürüp fonksiyona koyacağız ki hangisi en büyük yapıyorsa o mutlak maksimum değerimi veren nokta olur. Onun sonucu da mutlak maksimum değeri olur. Adaylardan ilki köşe koordinatları. İkinci durum, adaylar için bu verilmiş olan fxy fonksiyonunun kritik noktalarını tespit edeceğiz. Gradient f eşittir sıfır. Yani bunun anlamı f'in x'e göre kısmi türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. F'in y'ye göre kısmi türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Ve buradan kritik noktaları bulacağız. Bu yerel maksimum, minimum ve eğer noktaları bulurken yaptığımız şey. Fakat sınıflama yapmayacağız. Kritik noktalardan noktalardan bu kapalı bölgenin içine düşenler aday. üç tane kritik noktamız çıktı. iki tanesi dışarıda, bir tanesi içeride ise o içeride olan bizim mutlak maksimum yapacak adayımızdır. Kritik noktalardan kapalı bölge içine düşenler adaydır. İçine düşenler adaydır. Bazen hiç olmaz, bazen bir tane olur, bazen birden fazla olur. Sorusuna göre ayarlanan duruma göre değişkenlik gösterir. Üçüncü ve son durum, sınırlar. Üçüncü durum, Sınır fonksiyonları üzerinde, sınır fonksiyonlarında kritik noktalar tespit edilir. Noktalar bulunur. Bunlar da adaydırlar. Yani onlar direkt maksimum minimum yapar demiyoruz. Onlar da aday. Sınır fonksiyonlarında, yani şuradaki sınır fonksiyonu. Burada nasıl bulacağız? Mesela sallıyorum bunu. X, bu y eşittir iki sınırı olsun. Bunun denklemi. Bu fxy'ye götürüp y yerine neyse onu koyacağız. Ve dolayısıyla bu fxy tek değişkenli fonksiyona düşecek fx'e. Bunun türevini alacağız. Zaten az sonra örnekte göstereceğim. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz ve burada türevi sıfır yapan x'i bulacağız. O x değeriyle, bu eğer ki x'li bir şey olsaydı getirip buraya koyup y değerini bulacaktık ama x'li bir şey yok mesela. X buradan üç çıktı, y de iki, üçe iki noktası bunun üzerinde bir nokta olacak ve o da adayımız olacak. Ve her bir sınır için bu işlemi gerçekleştireceğiz. Sınır fonksiyonlarında kritik noktalar bu şekilde bulunur. Sınır fonksiyonunun denklemi neyse getirilip konulur. Oradan tek değişkenli fonksiyona düşülür. Türevi alıp sıfıra eşitlenir. Oradan bu sınır fonksiyonuyla o çıkan değerden de ikinci koordinat elde edilip birleştirilir ve kritik nokta adayı gelir. Onlar da mutlak maksimum minimum adayıdır. Üçüncü ve son adımımız bu sorularda. Bütün adaylar fxy'ye konulur. Çıkan sonuçlardan en büyüğü, birden fazla nokta aynı sonucu çıkartıyor olabilir. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Çıkan sonuçlardan en büyüğü mutlak maksimum, mutlak maksimum, en küçüğü mutlak minimumdur. Min değeridir diyelim. Mutlak maksimum minimum yapan nokta nedir derse, bu işte koyduğumuzda en büyüğü çıkartmış olan x y ikilisi de mutlak maksimum noktasıdır. Mutlak minimum noktası da en küçüğü çıkartmış olandır. Şimdi bu bahsettiklerimizin arkasından bir örnek soru çözelim ve konu anlatımımızı onun arkasından noktalayacağız. Dediğim gibi bununla ilgili epeyce örnek soru çekmiştim. Tahmini üç tane var. Zaman içinde iki üç tane daha ekleyeceğim. beş altı soruluk bir örnek grubu olacak ki Kalkülüs iki derslerinin en vazgeçilmez sorularından birisidir. Özellikle bazı üniversiteler Çemberle bunu sorarlar ve Lagrange'la çözüldüğü için iki başlığı birden sorarlar. Bunu yapan birkaç üniversite örnek verecek olsam Koç bunu çok sever, Boğaziçi sever, İTÜ sever. Yani belli seviye üstündeki üniversitelerin oldukça sevdikleri bir tiptir. Yani bu üniversitelerde okuyanlar özellikle o tipine önem versinler. Zaten geçmiş yıllardaki sınav sorularına bakarsanız onu göreceksiniz siz de. Şimdi örneğimize gelelim. Örnekte şu an bizi çok kasmayacak bir örnek seçtim. Umarım. Çözümü yok elimde. Sadece sorusu var. Basit gözüktü gözüme. iki x artı iki y eksi x kare eksi y kare fonksiyonunun x eşit sıfır, x eşittir iki, y eşittir sıfır, y eşittir iki doğruları tarafından sınırlanan bölgede ki mutlak maksimum ve minimum değerlerini bulunuz. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda birinci adım bölgeyi çizmek olacak. Oldukça basit çizilebilecek bir bölge zaten. X eşittir sıfır, y ekseninin kendisidir. Şuna y ekseni, şuna x ekseni diyelim. Bu x eşittir sıfırdır. X eşittir iki, x ekseni üzerinde ikiyi bulduk ve çizdik. Bu da x eşittir iki. Y eşittir sıfır, x ekseninin kendisidir. Y eşittir sıfır doğrusu. Y eşittir iki, şöyle çizdik. Bu da y eşittir iki. Bizim kapalı bölge burada. Kapalı bölgenin bütün sınırlarının fonksiyonlarına da sahibiz. Onları tekrardan bulmaya gerek yok. Şu sınırımız x eşittir sıfır. Şu sınırımız x eşittir iki. Bu sınırımız y eşittir sıfır. Bu sınırımız y eşittir iki. Dünyanın kolay olduğu bir durum. Şimdi devamını farklı renkle ilerleyelim. Her bir kritik noktayı, aday noktayı üzerinde işaretleyerek gideceğim. İkinci adım şimdi köşeler. Köşe koordinatları direkt adaydırlar. Köşeler adaydır. üç aday grubumuz var. İlki köşeler. sıfıra sıfır, ikiye sıfır, ikiye iki, sıfıra iki. dört tane aday noktamız geldi. En sonda bunları götürüp bu fonksiyonda koyacağız. İşte bütün adayları koyup hangisinin en büyük çıkarttığına bakacağız. Şimdi köşeler adaydır dedik. Bunları aldık. Ee, şimdi fxy'nin kritik noktası. Kritik değerler adaydır. Kimin kritik değerleri? Fxy'nin kritik değerler demek yanlış oldu. Kritik noktalar. İngilizceden critical points, işte böyle kritik diye İngilizce'de Türkçe'ye de çevirmiş oluyoruz. Şimdi burada bunun gradient f'i alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Yani f'in x'e göre türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. X'e göre türev iki. iki y'nin x'e göre türevi sıfır. Eksi iki x x'e göre türevi, y'ye x'e göre türevi sıfır eşittir sıfır dedik. Tertemiz buradan x eşittir bir geldi. F'in y'ye göre kısmi türevini alıp sıfır eşitliyoruz. Y'ye göre sıfır, iki, sıfır, eksi iki y. Buradan da tertemiz y bir geldi. Ve bu ikisi bire bir. Bizim f'in x'e ve f'in y'ye göre türevlerini aynı anda sıfır yapan noktamız budur. bire bir noktası. Bu da nerede? Bu bölgenin tam içinde. Eğer ki bu bölge bunun dışına isabet etseydi bizim adayımız falan olmayacaktı. bire bir noktası da içeride. Bir aday da buradan geldi. dört adayımız da burada var. Şimdi köşeler adaydır demiştik. Kritik noktalar adaydır. Bir de sınır fonksiyonları üzerinde adaylara bakacağız. Sınır fonksiyonları. İlk sınır fonksiyonunu alalım. Bu nedir? Y eşittir sıfır fonksiyonu. Y eşittir sıfırı götürüp buradaki y yerine koyalım. Dolayısıyla bu fonksiyon artık tek değişkene düşer. Fx. Sınavda y'ye sıfır koyduğunuzu önce bir gösterin, sonraki hamlede fx yazın. Bazı hocalarımız takıntılı. Neden orayı öyle yazmadın, böyle yazmadın? Ana fikirler değil, tali işlerle uğraşan tiplerimiz var ki bunlar nasıl hoca oluyorlar şaşırmak mümkün değil bu ülkede. Devam edelim. Şimdi y yerine sıfır koyduğumuzda bunlar gitti. iki x eksi x kare.
Bunun türevini alıyoruz. Türevini alıp sıfıra eşitliyoruz. Türevini aldığımızda iki eksi iki x geldi buradan. sıfıra eşitledik. X eşittir bir çıktı. Buradaki y eşittir sıfırın içinde x'li bir şey olsaydı bunu getirip buraya koyup y koordinatını elde edecektik. Ama koyduğumuzda y eşittir sıfır geliyor. Ve buradan kritik nokta bire sıfır noktası olarak geldi. Bunu da işaretleyelim. Bakın şunun üzerindeki şu nokta kritik nokta. bire sıfır. Her bir sınır fonksiyonunda bu işi yapacağız. Bu sınır fonksiyonuna gittik. Bu nedir? Y eşittir iki. Şu fonksiyonu şuraya yazayım da yukarıyı görememeye başlayacağız bir yerden sonra. Fxy eşittir iki x artı iki y eksi x kare eksi y kare. Y eşittir iki sınır fonksiyonuna geçiyoruz şimdi. Y eşittir iki. Y eşittir ikiyi götürüp buraya koyarsak y yerine fonksiyonumuz fx olacak. Y yerine iki koyarsak burası dört, burası da dört, birbirlerini götürdüler. iki x eksi x kare kaldı gene. Aldık türevini. F türevi x eşittir sıfırdan. iki eksi iki x eşittir sıfırdan x eşittir yine bir geldi. Buradaki bir ile ikiyi birleştirdiğimizde yine bire iki noktası geldi. Yine bire iki noktası yanlış bir cümle de neyse. bire iki noktası geldi. Şurada bir kritik nokta daha çıktı. X'i bir, y'si iki olan. Şimdi şu sınır fonksiyonuna geçiyoruz. Bu x eşittir sıfır doğrusu. X eşittir sıfır. Burada x yerine sıfır koyduğumuz zaman bunlar gitti. Direkt fonksiyonumuz sadece y değişkenine bağlı kaldı. iki y eksi y kare. Aldık bunun türevini. iki eksi iki y. Bunu sıfıra eşitledik. Buradan y eşittir bir geldi. Ve dolayısıyla da noktamız x'i sıfır, y'si bir oldu. Normalde bu biri getirip buraya koyacağız da koyacak bir y değeri yok. Noktamız sıfıra bir. Bu kritik noktanın yerini de gidip bulalım üzerinde. sıfıra bir de burada. Son olarak bu kaldı. X eşittir iki. Şimdi götürüp x yerine iki koyacağız. X eşittir iki sınırı. Yine fy olacak. X yerine iki koyarsak burası dört, burası da eksi dört ediyor, gidiyor. iki y eksi y kare kalıyor yine. Aldığımızda türevini iki eksi iki y'den sıfıra eşitlediğimizde y yine bir çıktı. Ve buradan ikiye bir olarak Sonuncu aday noktamızı da belirledik. ikiye bir de burada. Bütün adaylarımızı belirlemiş olduk. Şimdi üçüncü adıma geçip bütün bu adayları fxy fonksiyonunda yerine koymaya başlayacağız. Önce şu bütün noktaları bir ve fxy'yi şu aşağıya bir geçirelim. Üçüncü adım. Her seferinde yukarı dönüp bakmak bizi oldukça yorar. Fxy şurada gözümüzün önünde iki x artı iki y eksi x kare eksi y kare. Kritik adaylar. Şimdi hadi sondan başlayalım. ikiye bir bir adayımız. sıfıra bir adayımız. bire iki adayımız. bire sıfır adayımız. bire bir adayımız ve köşeler adayımızdı. Köşeleri de bir görelim şurada. Neydi onlar? sıfıra sıfır, ikiye sıfır, ikiye iki, sıfıra iki. dört tane de köşemiz vardı. sıfıra sıfır, ikiye sıfır, sıfıra iki ve ikiye iki. Bütün adaylar burada. Tek tek koymaya başlıyoruz şimdi fxy'de. iki, bir. ikiye bir noktasını önce koyuyoruz. X'e iki koyduk. dört. Y'ye bir koyduk. Artı iki. X'e iki koyduk. Eksi dört. Y'ye bir koyduk. Eksi birden. Bunlar birbirini götürdü. Sonuç bir. F sıfıra bir. X'e sıfır koyduk. Y'ye bir koyduk. iki. Eksi birden yine bir. F bire iki koyduk. X'e bir, Y'ye iki koyuyoruz. iki, dört, eksi bir, eksi dört. Bununla bu gitti. Yine sonuç bir. F bire sıfırı koyduk. bir ve sıfır koyduğumuzda iki. Bu gitti. Eksi birden bir. dördü de bir sonucunu verdi. Devam edelim. F bir bir. iki iki. Eksi bir eksi birden iki sonucu geldi bundan. F sıfıra sıfıra geldik. sıfır sonuç. F ikiye sıfır geldik. iki sıfırlar x'ler, y'ye de sıfır. F sıfıra iki koyduk. X'e sıfır, y'ye iki koyduk. Yine sıfır. F ikiye ikiyi koyduk. sıfır yine. Şimdi buraya baktığımızda Çıkan değerler bize oldukça net olarak durumu gösterdi. Mutlak minimum sıfır değerini alıyor bütün köşe koordinatlarında. Mutlak minimum sıfır. Nerede diye sorarsa bütün noktaları yazacağız. sıfıra sıfır, sıfıra iki, ikiye sıfır ve ikiye iki. Mutlak maksimum, maksimum o iki çıktı. O nerede? bire bir'de. Ve sorumuzu böylece çözmüş oluyoruz. Karşımıza bizi bir bölgede sınırlayan durumda mutlak maksimum minimum sorduğunda hareket tarzımız ve düşünmemiz gereken fikirler bu kadar. Örnek sorular üzerinde de onları inceleyerek kendinizi daha fazla geliştirebilirsiniz. Dediğim gibi çember olduğunda ya da daire diyelim, dairesel bir bölge tanımlandığında Lagrange çarpanları metodunu kullanmak lazım. Bunun bir Lagrange çarpanlı halini çözdüm. Bir tane de zorlayarak bu tipini çözdüm. Yalnız bu tipinde hata olmuş olabilir. Emin değilim. Çünkü o nokta kaçırabiliyor o tarz. Çok doğru yapmak gerekiyor işlemleri. Sınavlarda istenen dairesel bir bölge tanımlandığında sınır fonksiyonu üzerini Lagrange çarpanıyla çözmenizdir. Buradaki gibi fonksiyonsal çözmenizi istemezler. O yüzden Lagrange çarpanı tipine odaklanın çembersel olanlarda. Bu şekilde bu konu anlatım videomuzu burada noktalıyoruz.